Değerli bir konu Deniz Gülen'e bırakıyoruz.
Yeah, I think so.
Teşekkür ederim Volkan. Avusturya'dan Bad Waltersdorf kasabasından herkese mutlu günler diliyorum. Galatasaray'ımızın kampı devam ediyor. 6. günün içerisindeyiz. 19 Temmuz'a dek de buradayız ve röportajlarımız başladı.
Day of the preseason camp.
Galatasaray TV'ye özel ilk konuğumuz da Hollandalı yıldızımız Patrick van Aanholt.
First, you are the first one who will do this interview.
Öncelikle hoş geldi yayınımıza.
Welcome to our interview.
Kamp nasıl geçiyor? 6. günümüzün içindeyiz. Nasıl bir kamp var?
So,
7 Temmuz'dan bugüne öyle başlayalım.
how is the preseason camp since we arrived there?
<laughs> Here.
Yeah.
It's been good. Training has been hard. But that's what preseason is about, to work hard, to come together as a team, and to get the fitness as good as possible for when the season starts. So it's been good.
İyi bir şekilde gidiyor buradaki hazırlık sürecimiz. Tabii ki antrenmanlar zorlu bir şekilde geçiyor. Ancak tabii ki bir takım olarak bir araya gelmemiz ve bu şekilde zorlu çalışmaları gerçekleştirmemiz gerekiyor ki sezon öncesinde en iyi çalışmayı gerçekleştirelim ve en iyi şekilde sezonu başlayalım.
Biraz geçen sezondan başlayarak bu sezona geleceğim. Geçen sezon çok istediğimiz gibi bitmeyen bir sezondu.
So last season we didn't finish like we want.
Üzüldük. Hepimiz üzüldük haliyle.
It was sad.
Geçen sezon neden olmadı? Kendisi bir öz eleştiri yaptı mı?
So what was the reason? Did you criticize yourself about this situation?
Yeah, I think about last season, I think every player needs to look in the mirror and say, have I give my best every game, every training, the whole season, and then to be honest with yourself. And as a group, we didn't want to finish so high up in the league. But these things happen, and we have to learn from it. And we all went on holiday and come back fresh and with a new mindset, ready to start the season good this season.
Geçen sezon açıkçası evet, iyi bir şekilde bitirmedik. Ancak burada sadece bireysel olarak değil, tüm takım oyuncular olarak hepimizin kendisine dönüp bakması lazım. Yani aynaya bakıp kendimize bir öz eleştiri yapmamız lazım. Belki de maçlarda olsun, antrenmanlarda olsun en iyisini, elimizden gelenin en iyisini veremedik. Ve ligde istediğimiz yukarıdaki sıralarda bitiremedik. Ancak tatilden dinlenmiş bir şekilde geri döndük. Şimdi yeni sezon hazırlıklarına başlıyoruz.
Yeni sezon, yeni bir başlangıç, yeni bir teknik direktör Okan Buruk.
So new season, new start with new coach Okan Buruk.
27 Haziran'da başladılar.
We start on June 27.
Bugüne dek nasıl bir izlenim oluştu kendisinde?
What can you say about?
<laughs> I Yeah, it's been good. It's been forward, what he wants, what he expects from the players. But it's still too early to say, because we are still in pre-season and we are working hard. So that's a good thing. But I'm looking forward to working with the manager for the whole season, and hopefully we can get Galatasaray back up as soon as possible.
Açıkçası iyi bir başlangıç yaptık ve her geçen günde iyi yönde ilerlediğimizi düşünüyorum. Ancak tabii ki şu anda çok erken bir şey söylemek için. Ancak burada kampta hazırlıklarımıza başladık, yapıyoruz. Sezonun ilerleyen dönemlerinde hani bu konuşmayı tekrardan yapmamız ve Galatasaray'ı tekrardan eski konumuna getirmemiz gerekiyor.
Çok yoğun antrenmanlar var. İnanılmaz. Bazen çift idmanlarda müthiş bir yükleme yapılıyor.
Intense training, double training.
Kendisini nasıl hissediyor antrenmanlarda?
How do you feel yourself in the trainings, during the trainings?
I feel good. This is also part of pre-season, 2 sessions a day, and I've been doing it for fucking 16 years now. Twice, 2 sessions in the pre-season. So I'm kind of used to it, but it takes hard work and yeah, we have to do it. And in the end, you will pay the price because you're going to be so fit to start the season, and that's also good.
Kendimi iyi hissediyorum. Bu tür hazırlık kamplarında her zaman genellikle iki çift idman yaparsınız. Ben de bunu 16 seneden beri yapıyorum. Hazırlık kamplarında hep çift idman yapıyoruz. Çalışmalar zorlu geçiyor dediğim gibi. Ancak bunu da yapmaya mecburuz. Çünkü eğer hazır bir şekilde başlamak istiyorsak eğer bu zorluğun üstesinden gelmemiz gerekiyor.
Kendisi de tabii ki o yollardan geçti. Daha genç yaşlarında, akademi döneminde. Galatasaray'ın da akademisinden pek çok oyuncu bugün bizimle birlikte kampta.
So that you were also in the academy when you were young, and there is also academy players now with us.
Onlar için neler söylemek ister?
What would you like to say for them?
Yeah, listen to the older players. Give your best every day. Yeah, and try to improve, and enjoy being with the first team. Because if you show the manager that you're good enough, and you might get a chance. Football has no age, and if you're good enough, you're good enough. And there are some players that are very good. Yeah, and like I said, learn every day from the senior players, listen, and do your best. That's all I can say.
Onlara verebileceğim tavsiye kendilerinden yaşça büyük oyuncularla beraberler. Dolayısıyla onları dinlemelerini tavsiye ediyorum. Antrenmanlarda her gün ellerinden gelenin en iyisini sahaya yansıtmalarını, tabii ki kendilerinden daha yaşça büyük olanlardan da tavsiye alıp kendilerini geliştirmeleri. Çünkü şu anda A takımla beraber çalışıyorlar ve bundan da keyif almaları gerekiyor. Futbolun biliyorsunuz yaşı yoktur. Eğer iyiyseniz iyisinizdir ve bunu da sahada göstermeniz gerekir antrenmanlar sırasında, maçlar sırasında. Dolayısıyla her gün bu dediğim tavsiyeleri yerine getirmelerini tavsiye ediyorum.
Kendisi özellikle tavsiyede bulunuyor mu? Antrenmanlarda ya da işte restoranda ya da odada.
Did you advise them during the training, especially, or during the dinner or lunch? Did you give some advice to them?
Yeah, I speak a lot to the young players. But sometimes they don't understand English, so <laughs> it's for me it's hard to communicate. But yeah, I speak to Hamza a lot, I speak to Efe a lot, the two youngest, the two brothers, and then I see their potential. They're very good, and they need to keep doing what they're doing and keep learning and keep improving.
Açıkçası çokça konuşmaya çalışıyorum. Ancak tabii İngilizce konuşuyorum. Arada iletişim sıkıntısı olabiliyor. Özellikle Hamza ve Efe kardeşleri çok fazla ilgileniyorum. Onlardaki potansiyeli görüyorum ve her zaman için devam etmelerini tavsiye ediyorum.
Yani genç oyuncuların birinci özellikle önem vermeleri gereken şey dili mutlaka öğrenmeleri.
So you learn English.
Onu anlıyoruz.
This is their first priority, no?
For me, English is the most spoken language in the world. If you understand or speak English, you can go to any country, any place in the world and speak. So to understand English and to speak English is good for yourself. It will help you in your career, and it will also help you when you go on holiday. And you don't need a translator like Ersan every day. <laughs> But also yeah, I think it's important if you can speak and understand English, because it's the most spoken language in the world and the most people speak English. So if you speak English, and you can go to any place in the world, and it makes it easier for yourself.
Açıkçası benim için İngilizce çok önemli bir dil. Çünkü dünyada en çok konuşulan dil İngilizce. Eğer iyi bir şekilde anlarsanız, konuşursanız bunun sonucunda dünyadaki her ülkeye gidebilirsiniz ve her yere adapte olabilirsiniz. Bu kendinize yapabileceğiniz en büyük yardım, hem kariyer açısından hem de tatil açısından da, tatile gittiğinizde de Konuşabilirsiniz. Ersan gibi tercümanlara da ihtiyacınız olmaz bu durumda. Onun için çok önemli.
Çok önemli. 4 hazırlık maçımız vardı. Birini oynadık. Evet, kaybettik ama önemli olan oyuncularımızın performansını görmekti. Şimdi ikinci hazırlık maçı. Hazırlık maçları için ne söyler?
And tomorrow we have a second one, total four friendly game. What would you like to say about the game that we are going to play?
Tomorrow?
Tomorrow, yeah.
Like the coach said, we train double sessions, so he's expecting us to be tired, but whatever team he puts up needs to just run and do our best, because it's the pre-season game. It's all about fitness. But if you have the opportunity to win the game, it also helps now start winning, get the winning feeling, and it helps the team, the confidence in the team, so we getting used to it. And then when the league starts, we already won a couple of games and the team's confidence is high, and then we can start the league on a very good momentum.
Hocamızın da dediği gibi buraya çift antrenman, burada çift antrenmanlar yapıyoruz. Daha önce gelmeden önce de çift antrenman yapıyorduk. Dolayısıyla bir yorgunluk var oyuncuların üzerinde. Ancak maçlara baktığımız zaman da koşularımızı yapmamız gerekiyor. Tabii ki sahada da elimizden gelenin en iyisini yapmamız gerekiyor. Oyun olarak baktığımız zaman da eğer kazanırsak bu bizim için bir avantaj. Çünkü eğer bu hazırlık maçlarını kazanarak lige başlarsak tabii ki kendimize olan güvenimiz artacak ve o şekilde lige başlayacağız. Ve elde edeceğimiz sonuçlar da çok daha farklı olacak.
Son iki sorum. İlki, yeni sezonla ilgili beklentileri neler?
So what do you wait about the new season?
What do I?
What do you wait? So expectation from the new season?
Tabii ki şampiyonluktur da.
Of course it will be the title. <laughs>
We all want to win. We all want to win the champion. We all want to be champion. So it starts now. Pre-season, get the team together as soon as possible. Get everybody fit and get back to the winning feeling. And of course, we're going to have our ups and downs in the season. No season is going to go like this. It's always ups and downs. But the aim is try to stick together as a team and don't let the outside people or the people who wants to break the team get into our heads. We have to stick together as a team, and that's the only way to become a champion, to work hard and stick together as a team.
Evet, tabii ki hepimizin isteği, talebi şampiyon olmak. Şu anda tabii ki şu anda hazırlıklarımızı yapıyoruz bunun için de. Kampa bu nedenle geldik. Bir takım oluşturmak için. Tabii ki aramızda yeni katılanlar olacak. Ancak bu hazırlık kampının sonunda da kendini hazır hisseden fit bir takım gerekiyor. Tabii ki bütün sezon boyunca her zaman için en iyisi olmayacak. Tabii ki iyisi de olacak, kötüsü de olacak. Bütün bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bir takımın oluşması da bu şekilde oluyor. İlerleyen dönemlerde tabii ki dışarıdan insanların çok fazla müdahalesine maruz kalmamamız gerekiyor. Bunun için de kendimizi iyi bir şekilde hazırlamamız ve şampiyonluk yoluna gitmemiz gerekiyor.
Son sorum.
Bazen idmanlarda biz de denk geliyoruz. Çok neşeli, hatta dün bir pozisyonda VAR'a da gitmek istedi. Çok keyifli geçiyor kendisi için de <laughs> antrenmanlar.
You are very happy during the training. You want VAR.
Öyle görüyorum ben. Ne söylemek ister?
Huh?
You asked for VAR system yesterday during the training.
Yeah, because some players are cheating, so it's good to have the VAR. Maybe a referee who decides to go or not go. No, man, but the atmosphere has been good in training, and I like it. It brings us good as a team together, and yeah, of course you're going to have fights, and it's normal, as a team you're going to have fights, but it's like a family fights, so it's normal. It's just, okay, you have to apologize and go again, and these kind of things happen, but that brings the team together.
Tabii ki dediğiniz gibi dün VAR'a başvurdum çünkü bazı oyuncularımız hile yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla hem VAR sistemi hem hakem olması gerekiyor. Ancak tabii ki bunlar şaka. Atmosfer oldukça güzel. Takım oluşturmak için ve tabii ki antrenmanlar sırasında da mücadelemizi ortaya koymamız gerekiyor. Bu normal bir süreç. Hani mücadele etmemiz gerekiyor.
Peki, teşekkür ediyorum. Patrick, thank you ve başarılar diliyorum bundan sonrası için.
Thank you.
Görüşmek dileğiyle. Ersan, sana da teşekkür ederim.
Thank you.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, Patrick Van Aanholt'la röportajımızı noktaladık. Kendisi sorularımızı yanıtladı. Ersen'a da teşekkür ediyoruz ve sözü tekrar merkez stüdyolarımıza İstanbul'a bırakıyoruz.